Merhaba arkadaşlar. Zeynep'le bugün Cadılar Bayramı şeker toplayacağız. Zeynep gel şuraya bakalım. Şekeri nereden alabiliriz? Gel anneciğim gel gel. Şu ağacın arkasına bakar mısın? Gel burada şeker var, gel gel. Aa, al bakalım şekerini. Çamaşır makinesi. Ay anneciğim çok korktum. Hemen buradan gidelim. Git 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 git. Gel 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 gel. Gel gel şurada var, şu ağacın arkasında var bir tane. Ay inanmıyorum. Burada da çanta. Çantalı şeker. Aç çantanı Zeynep. Aç anneciğim çantanı. Ay çok korkuyorum. Hemen buradan gidelim. Hemen gidelim. Başka? Başka hangi ağaç? Ay anneciğim burada da kocaman dev şeker. Ay çok korkuyorum Zeynep. Hemen şekerini al kaç anneciğim. Hemen kaç. Başka başka. Ay bir tane de orada var anneciğim, koş. Koş koş. Ağacın arkasına saklanmış. O, buradan da alıyoruz bir şeker. Aa, topuklu ayakkabı. Çok güzelmiş. Anneciğim çok korktum. Hemen kaçalım buradan. Koy çantana, hadi gel kaçalım. Gel gel. Ay Elif. Zeynep. Ay çok korkuyorum Zeynep. Zeynep çok korkuyorum. Bunlar bize doğru geliyorlar. Ay çok korkuyorum. Bunlar ne böyle? Vay Zeynep koş koş, kovalıyorlar seni. Zeynep bana doğru gel Zeynep. Zeynep gel gel. Şekerleri almasınlar Zeynep, gel gel. Kaç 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 kaç. Ay çok korkuyorum. Zeynep bana doğru gel gel. Ay anneciğim. Anneciğim anneciğim gel gel gel. Kaçalım kaçalım hemen. Zeynep kaç. Aa anneciğim yıkıldı hepsi. Zeynep gördün mü? Gördün mü? Anneciğim kaçalım. Canlanıyorlar canlanıyorlar. Kaç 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 kaç. Canlanıyorlar, kaçalım kaçalım kaçalım. Kaç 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 kaç. Kızlar hadi eve gidiyoruz. Elifciğim hadi kızım eve. Hadi gelin. Zeynep hadi gel kızım gel. Hadi gelin eve gidiyoruz. Hadi arabaya biniyoruz. Hadi Zeynep. Hadi kızlar eve gidiyoruz. Ay kızlar bu ne?
Ay böcekler sarmış arabamızı. Ay bu ne böcekler? Ay! Ya bu ne? Böcekler sarmış arabayı.
Ya, yardım edeyim gel sen. Gel sen vur bir tane. Vur bir tane. Hazır mısın?
Elif Nur, onlar ne kızım öyle? Ay çok kötü.
Böcekler. Bir tane de şurada var. Vur, vur şunu. Tamam. Bir tane de şurada var.
Eyvah eyvah.
Tam dur, ona da abla vursun. Dur gel buraya. Gel, hazır mısın? Hop. Hoppa.
Oo tamam, temizlendi mi arabamız?
Ezildiler. Temizlendi. Kaçalım arkadaşlar, kaçalım.
Tamam araba.
Binin arabaya. Arabaya binin.
Kaçın kaçın. Arabamız temizlendi böceklerden.
Bin bin bin. Kaçıyoruz, kaçıyoruz, kaçıyoruz.
Kaçıyoruz kaçıyoruz.
Kaçıyoruz. Arkadaşlar görüşürüz.